Bir de biz şeyi çok önemsiyoruz hocam. Sizin o konudaki fikrinizi de almak istiyorum. Mesela artık bilgisayar mühendisleri ya da işte herhangi bir mühendis tasarımcılarla da çalışmak zorunda. İşte takım oyuncusu olma kısmı. Sanki dünya artık takım oyuncusu olmayan bir şey yapamayacak gibi geliyor bana. Ne diyorsunuz?
%100. Egoist olmamak lazım.
Hı hı.
Çünkü egoist olan sistem, bir sistem için egoistseniz o sistem sizi zaten devre dışı bırakacak.
Evet.
Çünkü kendinizle oynadığınız zaman sistemi ilerletemiyor. Kendinizi ilerletmeye çalışıyorsunuz ya, sistem ilerlemiyor. Sistem otomatik olarak sizi devre dışı bırakıyor.
Bir de sevgili arkadaşlar, şimdi üniversiteye yerleştirdiğinizde çok sayıda burs oluyor. Proje bursu oluyor. Yani TÜBİTAK veriyor, biz bazı özel teşvik eden şeyler oluyor, burslar oluyor projelere.
Ne diyor?
Mesela biz geçen yıl konuk etmiştik galiba enerji mühendisinden bir arkadaşımızı. O hani metrobüsler geçerken enerji üreten böyle şeyler var ya.
Rüzgar gülleri.
Evet, onları tasarlamış öğrenciyken. Ona para vermiş TÜBİTAK, işte bir sürü burs bulmuş. Şimdi ciddi de para kazanıyordu. O tür projelere dahil olmaya da çalışın, olur mu okurken?
%100. Çünkü o projelere katılınca öğreniyorsunuz. Okurken öğrenmek.
Evet.
Okurken öğren, yani staj da esasında okurken öğrendiğiniz bir şey. Ama bir proje yapmak hakikaten mühendisliği hem sürecin tasarımından bitişine kadar tüm süreci görebiliyorsunuz orada.
Evet. Yani öğrenci, mesela ben de üniversiteye girdim basın yayına, ilk sene çalışıyordum zaten. Hani ne kadar öğrenciyken o şey kısmı, hani kalfalık kısmına gelebilirseniz öğrenciyken, mezun olunca daha rahat ediyorsunuz. Mümkün olunca zorlayın. Bir de çalışıp okumak çok keyiflidir ya hayatta. Kendi paranı kazanıp hem de üniversite okumak müthiş keyiftir.
İşte o dengeyi de çok hocam, ama o dengeyi iyi ayarlamak lazım okulu uzatmamak için.
Evet. Derse çalışacaklar tabii canım.
Evet.
Hani ama çalışsınlar. Çalışma hayatında da olsunlar. Yazları oturmayın evde. Yazları çalışın.
Evet. Staj önemli. Stajın arkasından kendinizi kabul ettiriyoruz. Staj yaptığınız yerde devam edin bir ay, 1,5 ay daha.
Evet.
Öğrenin.
Ticaret ve sanayi odalarını da unutmayın. Bugünün de tüyosu bu olsun.